Merhabalar. Evet, zor tutuyorum. Gitmek <laughs> istiyor. Zor tutuyorum. Zor tutuyorum ve gitmek istiyor. Bakın. Sade lütfen. Biraz seni de sevelim anneciğim. Tarçın da burada. Evet, tutamıyorum. Kesinlikle tutamıyorum. <laughs> Ve arkadaşlar gerçekten şu anda ikisi çatışmaya başladı. Hayır. Sade. Sade. Ama vurulur mu öyle anneciğim? O kadar kötü tarçına indiriyor ki böyle hani böyle ölümüne indiriyor ya. Evet, ama ben de size göstermek istedim hazır böyle yanıma gelmişken. Çünkü dolanıyor dolanıyor buralarda. Biliyorsunuz benim kedim yoktu ama sonradan böyle bir kedimiz de oldu. Talha'nın, yani yeğenimin kedisi. Artık o da bizimle kalıyor ve yaramazlık bazen de şimdi size göstereyim yaptığı yaramazlığı. Şöyle suçüstü yapalım. Bakın tuvalet aynamın üzerinde hep orada. Patileriyle hep orada. Evet, şimdi biz gelelim haftalık yorumlarımızı yapmaya. 14-20 Mart haftası arasında neler neler olacak. Bir tane Başak Burcu'nda dolunayımız var. Onun videosunu da çekeceğim. Ve efendim diğer kanala da bir sürü videolar yükledim. Bu kanalın da topluluk kısmına çok güzel bir karlar ülkesinde yaptığım yol hikayemi anlattım. Bulgaristan vlogu var. Orayı izleyin. Neden izleyin? Orası çok önemli. İçinizden oradaki videoyu tıklayın. Topluluk kısmına attım. Bu videonun da sabitlenmiş yorumlara koyacağım. Orada çünkü en üretici, en yaratıcı yorumu kim yaparsa böyle değişik bir şey ama video ile alakalı. Bakalım size nasıl geçmiş o video, neyi anlatmak istemişim. Yapana Neslihan Şirin kartlarından 3 kişiye hediye ediyorum efendim. Lütfen karlar videomu izleyin. Ay konuşamadım. Şimdi efendim bakıyorsunuz. Şunu şöyle çevirelim. Evet. Biri güneş, biri ay. Bugün fincanların altlıklarını gold yaptım. Üstüne aylı güneşli fincanlarımızı koydum. Böyle bir değiş tokuşlardan hoşlanıyorum efendim. Şimdi başlayalım bakalım. Evet, kanalıma hala abone olmadıysanız WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Özel danışmanlık isterseniz yine WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Ve efendim TikTok hesabım, dans izlemek isterseniz Neslihan'dan ve de çok güzel paylaşımlar yapıyorum. Şimdiden çok güzel beğeniler alınıyor, izlenmeler alınıyor. Yine isterseniz de bu videonun altına da hepsinin hesaplarımı koyuyorum. TikTok Neslihan Sirine, Instagram Neslihan Sirine. Buralarda aktif şekilde bulunuyorum.
Evet bakalım. Şimdi kartlarımızı açalım. Ondan sonra tekrardan böyle sohbet, muhabbet ve kartlar şeklinde ilerleyeceğiz. Dolunay haftasındayız. Neler neler oluyor. Evet Tarçın, sen de az değilsin. Sen de sataşıyorsun Sade'ye. Evet efendim. Hemen ay ve güneş kartlarımızı açıyoruz fincanlarımızın. Bakalım neler neler oluyor. Merak etmeyin, size fırsatlar vereceğim. Yani böyle fırsat vereceğim, düşüneceğiz, seçeceğiz. Ben de çok heyecanlanıyorum. Ben böyle seçmelilerde çok heyecanlanıyorum. Çünkü seçtiğim dilekle alakalı, bu dilek tuttuğum için. İster dilek tutun, isterseniz efendim buraya da bunları koyalım. Böyle yeşil yeşil. Aslında bu yağdanlık, yani buraya kokulu yağlar koyuyoruz, mumu içine koyuyoruz ama ben bunu mumluk olarak da kullanıyorum. Yeşil renginden dolayı çok hoşuma gidiyor. Şimdi hadi bakalım. Bir de şunu söyleyeyim. 12, 13, 14, 15 günleri, Mart günleri çok çok kıymetli. Bu hafta da, dolayısıyla mum yakabilir, ritüeller, dualar, dilekler yapabilirsiniz. Evet, şimdi hemen dileklerimizi, niyetlerimizi tutmaya başlayalım bakalım. Evet, gayet güzel. Bakalım güzel niyetlerimiz, dileklerimiz bizi nerelere götürecek? Siz bu arada seçerken ben de söyleyeyim. 12, 13, yani bugün, yarın 12, 13, 14, 15'i de kapsayalım. Hatta bu haftayı kapsayalım. Ay, Neptün ve pardon, Güneş, Neptün, Ay kavuşumu var. Bu çok güzel ve onun yanı sıra da güzel bir açısı var. Sirius ve Ay'ın kavuşumu var. Bunlar tabii 1,5-2 günlük Ay ve Sirius kavuşumu az bir süre. 2 gün etkisini alabiliriz ama diğer açı gayet güzel. Bu haftaya etkisini vurabilir. Arkadaşlar ona göre güzel açıları, gökyüzü dizilimlerini değerlendirelim. Mumlar yakalım, ritüeller yapalım ve dileklerimizi dileyelim. Hadi bakalım tekrardan. Elbette. Hemen ben diledim. Şimdi bu hafta için tabii ki uzun vadede de olabilir hani. Şimdi evrenin mesajları size bol bol geliyormuş zaten. Nedir bunlar derseniz de güzel bir tüy, bir güzel müzik, bir tam böyle üst üste örtüşür. Siz bir şeyler düşünürken televizyondan bir ses gelir, sanki siz o düşündüğünüzün yönünde bir şeyler konuşur. İşte böyle gibi olaylar olabilir. Bir dilek tut, 7 gün içinde oluşmasını bekle.
Yani bu hafta oluşmazsa bir hafta daha niyet ederek tut. Yani ne yapıyoruz? Dileklerimizi zaman kısıtlaması koyarak oluşmasını da hızlandırabiliriz. Evet, şimdi her zaman için dilek, dua, ritüellerimizi bırakmayalım. Neden? Çünkü enerjiler çok fazla hızlı hızlı gelip geçiyor. Onların arasından yakalamamız lazım. Her an dilek ve dualarda bulunmamız lazım. Nimetler geliyor. Bolluklar bolluklar. Gökkuşağı bol bol nimetler. Bu hafta başlıyor bu nimetler. Yani bu sadece para değil. Bir imkan, bir fırsatlar, bunları görün lütfen. Ve Aslan Yay Koç bir tane dışa dönük bir insan çıkmış. Bu sizin patronunuz olabilir, arkadaşınız olabilir, aileden ebeveynleriniz, işte anneniz, babanız, ateş grubundan böyle ateşli bir kişiler. Bu hafta bir de kılıç kraliçesi çıkmış, bir de toprakların kralı çıkmış. Devletle ilgili işleriniz varsa, evet, bu devletle ilgili işleriniz varsa, bir yurt dışı işleriniz varsa, evet olacak demektir. Yani gerçekten güven içinde bir yerlere gidip geleceksiniz. Ya da böyle ateşli bir şekilde bir şeyler istiyorsanız hayatınızda bunlar oluşacak. Yani o kadar da güzel. Burada kılıç kraliçesi de buyur al sana verdim bütün imkanları, sen de bir düşün anlamına geliyor yani. Düşün ve kabul et. Sana da bir imkan veriyorum. Sen de konuş ya da kendini savun. Güzel yasaların çıkması sizle alakalı güzelliklerin gelmesi demektir. Zaten nimetler geliyormuş, nimetler, evrenin mesajları, bu dileğinizin oluşacağına dair en azından bu hafta bir mesaj alacaksınız. Bakın, yani oluşmasa bile bu hafta bir mesajınız geliyor. Bunu söyleyeyim. Gayet güzel. Gökkuşağı zaten bolluk, bereket, mistizm, mistik bir şeyler, dilekler, duaların oluşması için çok güzel. Gökkuşağının renkleri, gökkuşağının ötesinde ne var falan. Ben çocukken çok merak ederdim gerçekten. Tamamen mistik bir şey çıktı sevgili güneşi seçenler. Yani zaten güneş gibi parlama, aydınlık, netlik, parlaklık. Bunları efendim göz önüne alabiliriz. Güneşi seçtiğiniz için de bir baba figürü, ailenin büyükleri olabilir. Ya da eril enerjiyle dolu bir hafta geçireceksiniz. Burada çünkü toprak kralı, ateş kralı çıktı. Eril enerjinin yoğun olacağı bir haftaymış. Belki de flörtleriniz artacak. Belki de güzellikler olacak demektir. Evet efendim, şimdi bakalım bakalım. Ay, yalnız dilekleriniz tutmuş çünkü etrafa büsbütün saçıldı.
Ve ellerimizi de şöyle bir silelim bakalım. Evet, bakıyoruz bakalım. Aa, yani burada bir kuyruk, bir balık. Bakar mısınız? Kocaman bir balık. Kuyruğu bile var. Yani böyle hani balinalar olur ya, bu bir balina. Bir kere kesinlikle balina. Ama kafası kocaman olur böyle. Kocaman kafası, kuyruğu da var çünkü. Bakın gösterdim. Durdurun videoyu ve bakın. H harfi, H harfi, Z harfi, zenginlik, A harfi, 7 rakamı. Bunlar hepsi bir arada. Yani böylelikle kendinize bir öngörü yapabilirsiniz. Birazdan, yani bu hafta birazdan demeyeyim, ne demek ki birazdan? Yani 1-2 gün içinde bir dil balığı, bir kısmet. Ben balıkların hepsi burada bana kocaman yassı ve dil balığı <laughs> gibi geliyor. Yalnız böyle size biri bir işaret veriyor. Yani diyor ki şurayı takip et. Siz inat yapmayın. Kesinlikle Y harfi olabilir bu insanda. Hatta Koç burcu olabilir. Yani çünkü bir kurbanlık koyun gibi, yani belki adağınız vardı. Y harfi de olabilir. Bir mantar var. Hatta sizi yeni hayata doğru, yani oraya gidin diyor. Ay bu ben miyim acaba? Çünkü yeniye gidin, yeniye gidin <laughs> deyip duruyorum yani. Böyle bir şeyler var. Ve ay yani bakın giysiler giymiş, hatta gelin duvak gibi ve ne kadar uzunca yerde bir duvağınız var yani. Duvak, yeni hayat, gelin. Bunlar hep yenilikleri gösterir ya da evlilik isteyenlere evlilik gösterir. Gerçekten çok çok güzel. Evet, burada size olumlamanızı okumadığımı fark ettim. Evrenin doğal akışı içinde. Efendim, olaylar, kişi, mucizevi olaylar, kişiler, durumlar bana otomatikman geliyor. Evet, geliyor. Gelin çıktığı zaman onu okumadığımı fark ettim. Çünkü böyle kişiler size geliyormuş. Belki evlilik teklif edecekler size. Belki gelin yeni bir olay, durum, yani bunları gösteriyor. Ve efendim iki tane yol var. Balina nazar var. Balinayı görüyor musunuz Allah aşkına? Bakın kafası ne kadar kalın. Bir kuyruğuna bakın, kuyruğuna. Bu balina. Arkadaşlar bu balina. Dikkat dikkat. Ah, bunu da yapmayınca diyorsunuz ki Neslihan abla parmağını banzırmadan oraya. <laughs> Alıştırdım sizleri de. Aa, burada da kayık çıkmış. Üzerine binmiş. Yalnız böyle bu nasıl bir kayık yahu? Kanatları var sanki. Hani sandal gibi kanatlı uçan bir kayık gibi mistik bir şey. Uçuşa geçiyorsunuz. Yurt dışı olayları, yurt dışı işleri, hayalinizde bile olmayan böyle şeyler oluşabilir. Arkadaşlar bu hafta gerçekten dilekler, dualar, ritüeller, evrenin mesajları, her şey size çıktı. Hadi bakalım dilek dileyin.
Ay esneme tuttu, çok nazar var yalnız. Dileğiniz oluşuyor. Biliyorsunuz geçen hafta mı böyle sürekli dilek döndürdük döndürdük olmadı. Güzel böyle köklü bir ağaç gibi bir şey gördüm. Z harfi, Y harfi yine burada da çıkmış. P olabilir, Pakistan'ın bir P. Pelin'in P'si. Burası çiftlik gibi, horozdur, kedidir. Ya böyle hayvanlarla ilgili bir şeyler var. Sıra sıra sıra. Çok nazar var. İnanın deminden beri konuşuyorum. Esniyor muydum? Yani fincanı açtıktan sonra başladım esnemeye. Nazar var üzerinizde. Artı çarpı para işleriniz var. Akışta olan bir para var. Bir para daha geliyor ama bu biraz büyükçe bir para. Bir de burada hayvan çiftliği gibi dedik ya. Horozdur, kedidir, böyle üst, arka arkaya. Hayvanlara bir yarar. Ay çok kötü. Hayvanlara bir yarar sağlayacak bir şeyler yapın. Dağıttım kendimi <laughs> arkadaşlar böyle gerçekten. Hayvanlara mama verin, su verin. Kar, kış, kıyamet. Ay çıkmış. Kadın dişicil enerjilere dikkat edin. Kadın enerjiden zarar görme olabilir. Dedikodu her neyse. Şimdi burada yurt dışı işleri yapabilirsiniz, gidebilirsiniz. Bakın düşmeye görün, akbabalar kapıda bekliyor. Bunu yine söyleyeyim. Fakat yurt dışı işleri daha vakti varmış ama böyle haber bekleyenler, niyetine girenler hemen yapın. Kırk ayak gibi de bir şey çıkmış böyle, kırk ayak gibi. Kırk ayak da bir hayvandır yani. Çok kolu bacağı var. Yani bir iş yapıyorsunuz ama çok problemi olabilir, sorunu olabilir. Ama çözümü de o kadar kolay olacak. Size söyleyeyim, işte düşündüğünüz gibi olmayacak. Burada çok güzel bir insan görüyorum. Aa, evet, şimdi çıktı bu insan ya. Şimdi çıktı. İki kişiyi çok düşünüyorsunuz. Çocuklarınız olur ya da bir başkaları olabilir. Yani bayağı böyle bir yoğun düşünceleriniz var ve evet, gerçekten yurt dışı işleri var. Böyle hep Amerika kıtası, yok işte farklı yurt dışlarıyla emareli olaylar var. Şunun sesini kısalım efendim. Sevgili güneşi seçenler, güzel bir hafta diliyorum. Geldik size evrenin mesajları ve bol bol ritüeller çıktı. Ay kartına, ay fincanına geldik, kartına demişim. Hemen açıyoruz kartlarımızı. Sizler bir yerlere yolculuk mu yapacaksınız? Bakış açınızda ailevi mutluluk, bir şeylerden kurtuluyorsunuz, artık gidiyorsunuz bakın. Bir kurtuluş yaşıyorsunuz ve burada kupaların onlusu var. Harika ödüller, terfiler, işte artık ne istiyorsanız.
Güzellikler var. Ve burada karma yanmış, bir şeyler tamamlanmış, sizin anlamınızda gerçekten tamamlanmış. Bakın karma. Yani burada güçsüz kaldıysanız da bir güç kazanıyorsunuz. İnanılmaz bir şey. Bugün acayip şekilde bütün yani güneşçiler, aycılar hepinizde bir nazar seziyorum. Böyle bir baştan aşağı bir titreme geldi. Burada dünya kartı. Ve size şunu söyleyeyim, bu kanal aslında çok özel bir kanal. Hiç böyle karşılıklı kahve fincanı bakan bir kanal var mı? İşte Neslihan Şirin bunu yapıyor. İşte bakın çok güzel, harikulade bir tamamlanış çıktı. Karmanın yanması, yani eskiden beri karmayı çekiyorsan bir şeyler, onların birçoğu bitmiş. Onlardan sana artık şeylikler gelmeye başlayacak. Yani ödüller, terfiler gelmeye başlayacak. Aldık saçlarımıza sürttük, sürttük, sürttük efendim. Ve sizin nezdinizde ve kendi nezdimde. Evet. Aa, müzik. Kutlamaya gidiyorsunuz. Kutlamaya gidiyorsunuz. Armoni, müzik. Ne kadar güzel. Siz bu hafta çok güzel haberler alıp kutlamalara çıkacaksınız. Yine bir gece hayatı olabilir. Armoni çıktı, müzik çıktı. Süper ötesi, süper bir şey. Yani burada sizin haftanızın güzel geçeceği, bir müzikle mutlu olabileceğiniz, arkadaşlarınızla grup ve kafe, şu bu yerlere gidip mutlu olabileceğiniz. İhtiyaçta lütfen abartmayın. Bakın abartmayın. Çünkü burada ihtiyaçlar çıkmış ve efendim kendine gerekli olanı al diyor. Fazla ihtiyaçtan fazlasını alma ya da hani dolabında bir senedir giymediğin bir şey varsa ver onu diyor. Evet, olumlamanız geldi. Kendime lüks, zengin, doyumlu bir hayatı seçiyorum ve böyle yaşamaya izin veriyorum. Evet, ödemelerimi kolaylıkla yapıyorum. Harcadığımın her zaman çok fazlası bana akıyor. Çok fazlası bana akıyor. Bir harcıyorum, bin kazanıyorum. Bir harcıyorum, bin kazanıyorum şeklinde de. Böyle güzel bir totem <laughs> yapabiliriz. Çünkü çok harcamalar yapıyoruz, değil mi? Evet, çok güzel bir olumlama çıktı. Sevgili Ay, siz de böyle anne, sular, beslenme, gizemler. Siz de ayı seçiyorsanız bu moddasınız. Yani böylesiniz demiyorum çünkü bir dahaki sefere güneşi de seçmiş olabilirsiniz. Bu sefer bu hafta bu moddasınız. Mottolarınız yani konularınız bunlar. Evet, tertemiz çıkmış. Ama Aşağıda böyle bir dedikodular var. Bir şişe gibi bir şey çıkmış. Sıvılara dikkat edin. Hani böyle sıvı bir şeyler alacaksanız dikkat edin. Ya da bu ne bileyim bir kutlama olabilir yine. Ondan sonra yani bakın sıvının her çeşidi fazlası zararlı. Mesela hani kola da içiyor olabilirsiniz. Asitli yiyecekler mesela, içecekler zararlı. Veya farklı şeyler. İki kişi bir toplantı gibi bir şey var. Bir de birinin elinde anahtar var. Toplantıya da karşılaşmayan bir anahtar alışveriş değişimi, yani bir şey satma olur, alma olur. Ya da çözümsüz bir şeyleriniz var ise bu insan size anahtar veriyor. Yani çözüm sunuyor yani bakın. Gerçekten öyle. D harfi, Diyarbakır'ın D'si ama yanında İ de var. D gibi. D gibi okunuyor. Yani dil gibi, dil de olabilir. Yani yabancı dil mi öğreniyorsunuz? Burada bir de çok güzel at nalı çıkmış. Huu. Z burada var. Zenginlik diyelim hadi. M harfi var. 3. 3 ve 8, 38 olur. 8, 3 olur. Evet, sizin de adaklar çıkmış yalnız unutmayın. Bakın adaklar horoz şeklinde çıktığı için sizde pek bir şey çıkmamış. 3 tane çok büyük bir aydınlığınız, akıcı enerjiler var. Ve efendim, burada bakın şimdi. Ritüeller çıkıyor size de. Bir kapı açılacak. Bakın lütfen yapın. Ben söyledim, bu hafta güzel kavuşumlar var. Dolunayında haftası yapın. Dipte parmağımı koyduğum yerde açılan kapılara bakın yani. 2 tane kapı açılmış. O dedikodular, medikodular hepsinin üstünde X çarpı işaretleri, parayla ilgili olaylarınız falan. Yani bunların hepsi için çok güzel bir kapılar açılacak diyor. Ve burada temiz gözyaşına bakar mısınız ya? Temiz bakın. Durun şimdi nasıl göstereyim. Şu o kadar temiz bir gözyaşı ki. <laughs> Şöyle bir kapak resmi yaparım. Ay çok güzel. Sevinçten uçacaksınız, ağlayacaksınız. Dileğiniz oluyor mu? Çok kolay. Bu sefer dileklerde sorun yok. Ya bir de burada bir mum yanıyor yalnız. Bir dilek, mum ışığı çıkmış. Bir dilek yine yanması, dileğinizin olması gibi. Ve efendim şimdi şöyle bir şey diyebilirim size. Gülen insanların suratları çıkmış. Böyle gülen, güleç insanlar. Bir kutlama var, hakikaten bir kutlama var. Mahkemesi olanların yine böyle güzel kararlar alınacak. İki tane iş, iki çıkmış. Şöyle iki zafer, zafer, zafer. Yani böyle bir işaret çıkmış. Zafer diye niteliyorum. Kadeh yeni bir hayat demek bakın. Bir de burada Kafasını kaldırmış böyle kurtlar ulur ya. Ama ben kurt böyle ulur ya, yani ilan eder, yani kötü olarak algılamıyorum bunu nedense. Güç olarak algıladım bakın şu anda. Bir de şöyle karın alt bölgesine dikkat edin, kadınlar yumurtalıklarıyla alakalı bir böyle sanki hamilelik de olabilir bu, yumurtalık da olabilir. Yani bunlar böyle bir işaret çıkmış. Hani bazen diş falan da görüyorum ya, böyle bir şey ama kötü bir şey değil. Bir de tırmanıştasınız. Bakın bakın şurada tırmanıyorsunuz. Bakın şurada tırmanan bir insan var. Bak şu. Tutunmuşsunuz böyle bir şeye tırmanıyorsunuz. Ama size bir müjde vereyim. Tırmandığınız o zirvenin tepesinde iri yarı bir varlık çıkmış. İnsan mı diyeyim? Hayvana da benziyor, insana da benziyor. Sizi sanki başınızdan böyle tutmuş, şöyle çekmiyor da. Bakın şöyle tutmuş, böyle kaldıracak sizi. Kalk diyor. Yani geldin diyor, çık diyor buraya, yanıma, zirveye diyor. Gerçekten, gerçekten. Yani bu ilahi bir varlık. İşte isteyin, bakın enerjileri kendimize toplamalıyız. Ev alabilirsiniz. Kabuklu hayvan çıkmış, yani böyle kabuğu sırtında taşıyan hayvanlar. Sıra sıra gidiyorlar yani. Belki ev bakıyorsunuz. Ay, ay, leylek de çıkıyor. Yahu birileri hamile mi? Hamile haberi alacaksınız herhalde. Aranızda böyle çok yurt dışı için belki dilek dileyenler olabilir. Resmen Eyfel Kulesi, benim bilirsiniz Eyfel Kulelerim meşhurdur. <laughs> Eyfel Kulesi, Pisa Kulesi. Ya böyle bir şey çıkıyor yani, ne yapabilirim? Yurt dışı emareleri olan şeyler çıkıyor. A harfi kocaman çıkmış. Arkadaşlar gerçekten size söyleyeyim. Burada bu açtığım enerjilerde muhakkak size bir mesaj geliyor. Bunu unutmayın yani. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Yine bir hafta görüşmek üzere. Her zaman söz veriyorum ama ben topluluk kısmına diğer kanala yüklediğim bütün videoların çoğunu bu kısma da yüklüyorum. Topluluk kısmına lütfen bakın. Buraya da yine seç tarzında güzel bir şeyler atacağız. Bu aklımdaki kişiler tarzında, aşk tarzında. Bunlar aklımın bir köşesinde ama diğer kanalla gerçekten ve Instagram, YouTube, TikTok'larla ilgilenmekten buraya böyle sadece haftalık atabiliyorum, aylık atabiliyorum. Aylık Mart ayına halen bitmedi. Yine aşağıya sabitlenmiş yoruma ben size onu hatırlatayım. Çünkü Mart ayının yarısından sonrası da çok önemli. Daha yarısına bile gelmedik yani. Onu bir kere izleyin lütfen. Hoşça kalın.